Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, Anıl Minecraft'ın yeni bölümü. Abo ben az önce zaten chest almamış mıydım? Dur, bu chest'ten yine eşyalar çıkarsa oyun hatasını bulacağım. Yürüsene mal. Bak. İyi bari eşya çıkmadı. Ama yine de chestler falan varmış. Al, al şu eşyaları gülüm. Ne oluyor kanka orada? Oyun kasması. Tamam, görüşürüz. Abi oyun çok kasıyor be. Oh be, çıkınca çocuk kasma azaldı. Ah, kasma azaldı dedik, kasma azalmadı. Hadi şimdi odun toplayalım arkadaşlar. Haydi gidelim haydi. Neyse. Ee, şimdi bu ağaç türünü hiç görmedim Minecraft'ta. Ve niye bu kadar çabuk kırılıyor? Lan yürü git la. Bu ne biçim ağaç türü la? Oğlum hiç normal yok mu ağaç? Normal ağaç yok mu abi? Ha, şurada normal ağaç varmış. İnşallah bu da adam gibidir. İyi ya bari, güzelmiş. La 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 Laka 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 şaka şaka şık şıkı şak şak şıka şak. Ne haber domuz? Domuzsun sen yani. Domuz domuz. Anlıyor musun beni domuz? Şimdi şunları alalım. otuz iki çıktı. Uf. Ya abi çok az odun çıkıyor be. Dur şuradan zaten biraz varmış. otuz dokuz tane odunumuz var. Çok fazla deme arkadaşlar.
Ee, oha, bu ne la? Ha, odunmuş. Oha, denizin içinde çakıl buldum. Çok garip. Aa, benim hayatımda gördüğüm iki tane garip oyun var. Birincisi G T A San Andreas. Çok garip vallahi. İkincisi de Minecraft. Domuzun üstüne biniyorsun kardeşim ya. Domuzun üstüne biniyorsun ya. Bu kadar saçma sapan bir şey olur mu ya? Neyse neyse. Şuradaki odunları toplayalım da. Başka bir şey istemiyorum. Vallahi bu Minecraft'ı da çok geliştirdiler. Çok geliştirdiler be. Çok geliştirdiler be gülüm. La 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 la. Biraz daha odun toplamamız lazım. Hmm, tamam. Evi şu civarlara yaparız. Zaten maden burada olduğuna göre madeni de şuraya falan kurarız. He, güzel. İyi yani buralar. Ev buralarda olur. Öleceksin. Öleceksin işte. Ne yapıyorsun sen orada? Baga mı girdin? Ay kıyamam. Baga girmiş. Kaçma la. Kaçma la. Geber. Bu ne la? Meşe fidanı çok da lazım. Evet arkadaşlar, ve de meşe fidanı çok lazım hakikaten. Böyle koyuyoruz. Bu niye aldı hakikaten? Neyse neyse. Ben bir de şunu öğrendim. Minecraft'ta kaktüsün suyu alınabiliyormuş. Bu arada bu chest nerede? Neyin nesi bu chest? Az önceki chest mi? İçi doluysa çok sevineceğim. İçi dolu değilmiş maalesef. Sevgi olsun, taştan olsun ama benim de olsun. Sevgi olsun. Arkadaşlar normalde e, Minecraft oyuncuları çeken kişiler ilk bölümde evi yapıyorlar. Ben ise ilk bölümde odun falan topladım. Chest falan böyle tavuk falan öldürdüm. E, ilk bölümü çok kısa yaptım arkadaşlar, biliyorum. İlk bölüm e, beş buçuk dakikalık olacaktı ama bayağı bir zaman ilerledi. E, ikinci bölümde görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.